Fransa'dan sonra Avusturya başkenti Viyana'da da bir saldırının meydana gelmesi Avrupa'da aşırı dinci bir şiddet ortaya attı. Ayrıca Viyana'daki saldırganın IŞİD sempatizanı olması nedeniyle yargılanması, tutuklanması ve erken salıverilmesi Avusturya'da da güvenlik zafiyeti sorularını ortaya attı. Şu konuları konuşmak üzere Viyana'ya bağlanıyoruz. Karşımızda Yeşiller Partisi eski milletvekillerinden Alev Korun var. Merhaba Alev.
Merhaba, Viyana'dan selamlar.
Viyana'daki zanlının 20 yaşında bir genç olması, ya da doğup büyümesi bize önce şu soruyu aklımıza getirdi. Nasıl olur da bu kadar büyük bir nefret duyabilir ve bu saldırıyı gerçekleştirebilir? Sen ne düşünüyorsun?
Hı hı. Hı hı. Şimdi senin de söylediğin gibi bu terör saldırısını pazartesi günü 2 Kasım'da yapmış olan şahıs 20 yaşında, Avusturya'da doğmuş, Avusturya'da büyümüş, aynı zamanda Avusturya vatandaşı olan, çifte vatandaş olan bir genç bir adamdı. Ve tabii bu sorduğun soru Avusturya'da da ve sadece burada değil, Fransa'da da, başka ülkelerde bu tür cihat terör saldırılarının olduğu her yerde yıllardır sorulan bir soru. Ve en önemli sorulardan biri. Şu anda bütün detayları bilmiyoruz ama şu anda bildiğimiz kadarıyla bu genç kesinlikle radikalleşmiş. Viyana'da Salafilere yakınlığıyla tanınan ve radikal cihadi bir sürü gencin beyin yıkamasında rol oynayan bir camiye gidip gelmiş. Ve biraz önce de söylendiği gibi Suriye'de IŞİD'e katılmak için Suriye'ye gitmeye çalışıyor. Türkiye'de tutuklanıyor. Yaklaşık 4 ay Türkiye'de cezaevinde kalıyor ve ondan sonra Avusturya'ya iade ediliyor. Şöyle büyük bir problem var. Bu kişi hapis cezasına, 22 ay hapis cezasına çarptırılıyor. Ve bu cezanın tümünü yatmış olsaydı da yine bu terör saldırısı olabilirdi maalesef. Çünkü cezanın hepsini yatmış olsaydı da Temmuz ayında tahliye edilecekti. Ve bu terör saldırısını maalesef 2 Kasım'da yapıyor. 4 kişiyi öldürüyor. 22 kişiyi kısmen ağır olarak yaralıyor. Ve tabii bütün ülke şu anda şokta.
Biliyorsun Avusturya'da bir İslam yasası çıkarıldı ve bu tür gençlerin başka ülkelerden, yabancı ülkelerden finanse edilmesi, etkilenmesi yasaklanmaya çalışıldı. Ama buna rağmen böyle bir olay yaşandı. Bu Avusturya'daki uyum politikasının bir şekilde işlemediğini mi gösteriyor acaba?
Bence birinin ötekiyle çok fazla ilgisi yok. Şöyle bir örnek vereyim. Geçen yıl Lorenz K. isimli genç bir Avusturyalı yine aynı şekilde IŞİD'e katılmak üzere organizasyon yapmakla suçlandı ve yine aynı şekilde bir hapis cezası aldı. Bu Lorenz isimli genç ne Müslüman <laughs> kökenli birisi, ne göçmen kökenli bir aileden geliyor. Ama aynı şekilde yine radikalize olmuş bir genç adam. Buradan da gördüğümüz gibi radikalleşme problemin aslı. Yani demokrasi karşıtı, insan nefretini aşılayan, bizden olmayanın yaşam hakkı yoktur ideolojisi gibi faşizan, cihadi, terör yanlısı ideolojiler. Problem bu ve bu radikalleşme de geçtiğimiz yıllarda da birçok başka ülkede gördüğümüz gibi maalesef kısmen internet üzerinden oluyor. Çünkü ilk başlarda birçok kişi dedi ki gençleri radikalleştiren camiler var. Evet, onlar da var maalesef. Onların da sürekli izlenmesi gerekiyor. Ama hiç camiye gitmeden kendi oturma odasından veya kendi odasından internetten radikalleşen bir sürü genç biliyoruz. Sadece Avusturya'da değil, Avrupa'nın başka yerlerinde de.
Evet, Almanya'da da bu tür saldırılar sıkça oluyor, daha sık oluyor Avusturya'dan. Peki bunun Avusturya'da sağcı popülist parti diğer Avrupa Birliği ülkelerine oranla daha etable olmuş, daha eski. Onların söylemleri etkiliyor mu bu şiddeti ya da radikalleşmeyi? Hem aşırı sağ sahnesinde hem de Müslüman gençler arasında.
Avusturya şimdi zaten ekstremist güçler, yani insan düşmanlığını propagandasını yapan güçler, ister cihadi olsun, ister ırkçı aşırı sağcı olsun, birbirinin ekmeğine sürekli yağ sürüyor. Ve ikisinin de aslında birbirine ihtiyacı var. Neden? Çünkü mesela cihadiler diyorlar ki işte biz Müslümanlara, işte Müslüman olmayan herkes düşman, işte hepsi bizi şey yapmak istiyor, asimile etmek istiyor. Öte yandan aşırı sağcı, ırkçı partilerde bütün Müslümanlar işte terörist, bu Müslümanlar bizim kültürümüzü şey yapmak istiyor, mahvetmek istiyor. Birinin ötekine ihtiyacı var ideolojik olarak ve ikisine karşı da vereceğimiz demokrasi mücadelesinde Bu nedenle şunun altını çizmemiz çok önemli. Her bir insan eşit değerdedir. Kökeni ne olursa olsun, dini, dili, ten rengi ne olursa olsun ve biz bu Avusturya örneğinde olduğu gibi Avusturya toplumuyuz. Biz Avusturya'da yaşayan insanlarız ve Yahudi olsun, Müslüman olsun, Hristiyan olsun, ateist olsun hepimizin omuz omuza faşizme karşı ve demokrasiyi yıkmak isteyen güçlere karşı beraber çalışmamız gerekiyor. Bu güçler bazen pazartesi günü olduğu gibi cihadi teröristler olabiliyor ama örneğin neonaziler de olabiliyor veya işte insanlık onuruna karşı olan, insanları birbirine karşı düşman yapmaya çalışan her ideolojiye karşı omuz omuza beraber çaba göstermemiz gerekiyor.
Pazartesi günü Fransa Cumhurbaşkanı Macron Viyana'ya gelecek. Sanıyorum orada da benzer mesajlar çıkacak. Bu aslında Avrupa Birliği çapında çözülecek bir sorun mu? Yoksa bütün ülkelerde tek tek mücadele etmeli mi?
Şimdi tek tek ülkelerde çözülebilecek bir sorun değil ama tabii ki tek tek ülkelerde ve Avrupa genelinde ama aslında dünya genelinde demokratik güçlerin el ele verip biz aramıza nifak tohumları sokmayacağız diye bir tutum alması gerekiyor. Ve bunun için de yaşa ve yaşat felsefesi önemli. Yani herkes hangi dine istiyorsa o dine uysun. Başkasını rahatsız etmeden, başkasını zorlamadan, başkasına kendi dinini empoze etmeye çalışmadan barış içinde bütün insanlar yaşasın. Çünkü radikalleşme internet üzerinden olduğu için Asya'da da var, Amerika kıtasında da var, <laughs> Avrupa'da da var. Yani o nedenle tek tek ülkelerin sınırlarını çekerek tek tek bir şey yapmak mümkün değil. El ele çalışmak lazım ve umarım Macron pazartesi günü Avusturya'ya geldiğinde kökeni ne olursa olsun, dini ne olursa olsun önemli olan insanların demokrasi için beraber çalışması demesini umuyorum.
O zaman O zaman Fransa'nın ülkü ocaklarını yasaklama kararına çok şaşırmamak gerekiyor. Avusturya'da da böyle bir yasak gelebilir mi?
Şu anda öyle bir tartışma yok Avusturya'da ama onun en büyük nedeni de pazartesi günü olan terör saldırısının şoku, yani içindeyiz daha hepimiz ve aynı zamanda bu olayı anlamak, yani bu genç adam nasıl böyle bir canavar haline gelebildi, nasıl beraber yaşadığı insanlara silah sıkabildi, olabildiğince çok insanı öldürmeye çalışabildi. Bunlar şu anda çözümlenmeye çalışıyor. Ama kendine demokrasi diyen her ülkenin faşizan, işte insanları birbirine düşman yapmak isteyen, bizden olmayanın hayat hakkı yoktur gibi tutumlara tabii hepsinin demokrasi çerçevesinde tavır alması ve bunları da engellemesi gerekiyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da bu konuda İslam ve terörü yan yana kullanmak konusunda çok sert açıklamaları oldu. Bu açıklamalar Avusturya'ya nasıl yansıyor? Bu saldırıdan sonra da Erdoğan'ın sözü sıkça Avusturya medyasında da dillendirildi. Bu nasıl yansıyor?
Problem bence bu biz ve ötekiler ayrımı. Bu ayrım yapıldığı sürece bunu bütün radikal politik güçler kullanabilir. Ama dünya artık o kadar enternasyonal, uluslararası bir yer oldu ki Müslüman, Yahudi, ateist, Hristiyan yan yana komşu olarak yaşıyor birçok ülkede. İstanbul da mesela çok uluslararası olmuş bir şehir artık. Yani İstanbul'un bu durumu da aslında Viyana'ya benzer bir yanı da var veya başka büyük şehirlerin Türkiye'de de. Onun için amaç işte biz ve siz ayrımından vazgeçip nasıl beraber barış ve huzur ve kardeşlik ortamı getirebiliriz olayı.
Peki bu mümkün olabilecek mi? Umutlu musun sen?
Beraber yaşamaktan başka bir yol yok. Çünkü biz insanlar her zaman komşumuza muhtacız, yakınımızda oturan insana muhtacız, birbirimize muhtacız. Onun için beraber yaşamaktan ve karşısındaki insana saygı duymaktan başka bir yol yok. Veya onun alternatifi savaş olur, din savaşları olur, insanların birbirini boğazlaması olur ve pazartesi günü olan terör saldırısı gibi olur. Bunu da sanırım aklı başında hiç kimse istemez.
Ben biraz Avusturyalı siyasetçilerin yorumlarına, söylemlerine baktım. Çok dikkatli sözler sarf ediyorlar. En azından söyledikleri sözlerle Avusturya'da yaşayan farklı kökenli insanların kendilerini Avusturya'ya ait hissetmemesini önlemeye çalışıyorlar. Avusturya'da göçmenlerin temsili yeterince mu? Mesela Almanya'da bu Avusturya'dan biraz daha farklı. Almanya'da yaşayan Türkiye'liler siyasette daha yoğun ve örgütlenmeleri çok daha farklı. Avusturya'da böyle bir şey var mı Almanya'daki gibi? Yeterli mi örgütlenmeleri?
Hı hı. Şimdi Biraz da şöyle bakmak lazım. Eskiden, yani ne bileyim 70'lerde, 80'li yıllarda insanlara sürekli yabancı deniyordu. İşte mesela Türkiye kökenli olan insanlar veya eski Yugoslavya kökenli olan insanlar. Ama bu insanların en azından yarısı uzun yıllardır artık Avusturya vatandaşı. Ve burada şöyle bir soru akla geliyor. Bir insan ne zaman göçmen olmayı bırakır? Veya ne zaman bir insana göçmen diye etiketlenme yapılmaz da denir ki bu bir Viyanalı veya bir Avusturyalı. Ama aynı zamanda temsil tabii ki çok önemli. Avusturya'da, yani Viyana'da örneğin nüfusun 1/3'ü ya kendisi göç etmiş veya anne veya babası Viyana'ya göç etmiş insanlardan oluşuyor. Tabii bu insanların siyasette de görünür olması çok önemli. Ama aynı zamanda onları hayatları boyunca göçmen diye etiketlememek de bence önemli. Çünkü bu insanlar Avusturyalılar. Tamam, başka bir dilde konuşuyorlar, başka bir kültür de biliyorlar. Belki bazılarının dini de Hristiyanlık değil, başka bir şey. Ama bu normalleşmeye doğru gitmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ben kendim 2008 yılında Avusturya'nın Federal Meclisi'nde ilk göçmen kökenli milletvekili olarak başladığımda tektim. Ama bu arada siyasete giren iki dilli, çok kültürlü arkadaşların sayısı arttı. Bu sayı tabii ki hala yeterli değil. Ama önemli olan ve bu da bence bu pazartesi günkü korkunç olaydan sonra görülen bir şey. Örneğin dün bir anma yürüyüşü yaptık. Terör saldırısının olduğu yerlerde ve orada örneğin Yahudiler, Müslümanlar, Hristiyanlar, ateist olan bir sürü insan yan yana geldi ve beraber yas tuttuk. Kimin yasını tuttuk? Öldürülen Viyanalı vatandaşlarımızın yasını tuttuk. Şey diye sormadan, dini nedir, nerede doğmuş, pasaportu nedir, bunu sormadan. Ve son cümle, Avusturya'da aşırı sağcı parti dışında birçok siyasetçi son günlerde çok sağduyulu açıklamalar yaptılar. Bu da benim umudumu arttırıyor. Birçok siyasetçi dedi ki teröristlerin zaten yapmak istediği bizim toplumumuzu bölmek, bizi birbirimize karşı düşman etmek. Biz bu bu oyuna gelmeyelim ve ne Müslümanları genel olarak suçlamak yanlışını yapalım, ne de hani hiçbir şey olmamış gibi davranmak da mümkün değil. Ama önemli olan bizi birbirimize bağlayan demokrasidir. Bir insanın hangi dine inandığı değildir.
Avrupa Birliği üye ülkeleri farklı entegrasyon politikaları uyguluyorlar ama Avrupa ülkelerinin hemen hemen hepsinde bir temsil sorunu var. Yani Müslümanları kim temsil ediyor? Hatta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Avrupa'daki Müslümanların lideri olmaya soyunduğu iddiaları da var. Sanki bu sorun Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliğiyle çözülecekmiş gibi görünüyor. Sen ne düşünüyorsun?
Hı hı. Önümüzdeki birkaç yılda Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne üyeliği olumlu gözükmüyor. İnsan hakları ihlalleri, kadın cinayetleri, seçilmiş siyasetçilerin hapsedilmesi, gazetecilerin hapsedilmesi, bütün bunlar tabii çok büyük insan hakları problemleri. Ama bunun dışında Avrupa'da yaşayan insanları kim temsil ediyor diye sorduğumuzda bence kendileri temsil etmeli. Yani başka bir ülkeden bir devlet adamı olsun veya imam olsun veya haham olsun veya papaz olsun, o insanların buradaki Avrupa'da yaşayan Müslümanları temsil etmesine hiç gerek yok. Demokraside insanlar kendi kendilerini temsil ederler. Ve Avrupa'da da amaç bence burada yaşayan insanların dini kökeni ne olursa olsun, siyasette de, devlette de, işte avukat olarak da, öğretmen olarak da yerlerini almaları. Bunun için de tabii ırkçılığa karşı bir sürü uygulama yapmak gerekiyor. Çünkü ırkçılık maalesef bildiğimiz gibi dünyanın her yerinde olan veba gibi bir hastalık. Avrupa'da olduğu gibi Türkiye'de de maalesef olduğunu bildiğimiz bir hastalık. Onun için bence başka bir devlet başkanının veya başka din adamlarının Avrupa'da yaşayan insanları temsil etmesi yerine onların kendi kendilerini temsil etmesi ve söz sahibi olması çok daha iyi.
Çok teşekkür ediyorum sorularımızı yanıtladığın için. Viyana'ya selamlar.
Rica ederim.